Huzura doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, insanlar dünyada Allah'ın verdiği kabiliyet ve yeteneklerle fevkalade önemli işler başarabilirler. Zorların, müşkillerin üstesinden gelebilirler. Ama insanların bütün başarıları, ortaya koydukları eserler, elde ettikleri muvaffakiyetler Allahü Teala'nın bir lütuf ve ihsanıdır. Cenab-ı Hakk'ın verdiği bir takım istidat ve kabiliyetlerle insanlar bu işleri yapabilmektedir. Kudretin kaynağı Allahü Teala Hazretleri'dir. Cenab-ı Hak insana o gücü vermese, akıl, mantık, muhakeme gücünü, zeka dediğimiz muazzam kabiliyeti insanlara vermese, birbirinden farklı şartlara intibak sağlama esnekliğini Cenab-ı Hak bahşetmemiş olsa insanlar hiçbir şey yapamaz. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri onun için daima insanda benlik ve enaniyet, kendini beğenmişlik hali meydana gelmesin diye onu Kur'an-ı Kerim ayetleriyle Cenab-ı Hak daima ikaz etmiştir, uyarmıştır insanoğlunu. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazretlerine ve müminlere hitaben Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Bedir gazvesinde siz kafirleri öldürdünüz ama size onlara galibiyeti sağlayacak gücü ve kudreti veren kimdi? Bunu daima hatırlayın buyurmuştur Cenab-ı Hak. Ayet-i kerimede buyuruluyor ki Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felem tektuluhum velakinnallâhe katelehum ve mâ rameyte iz rameyte velakinnallâhe ramâ ve liyubliyel mu'minîne minhu belâen hasena innallâhe semî'un alîm. Sadakallahul azim. Bedir Savaşı'nda kafirleri öldürdüğünüz zaman aslında öldüren siz değildiniz. Ancak fakat o kafirlerin canını alan, size onlarla savaşma gücünü veren Allahü Teala Hazretleri idi. Velakinnallâhe katelehum. Onları Allahü Teala öldürdü.
Ve ma rameyte iz rameyte. Hani sen bir avuç kum alarak kafirlerin yüzüne doğru serpmiştin, atmıştın. İşte o zaman o kumu atan, o kum taneciklerini kafirlerin gözlerine dolduran sen değildin. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri onu yaptı. Velakinnallâhe rama. Attığın zaman atan sen değildin fakat Allahü Teala Hazretleriydi. Ve liyubliyel mu'minine minhu belaen hasene. Allahü Teala Hazretleri burada müminlere fevkalade büyük bir nimet ve ihsanda bulunmak suretiyle Cenab-ı Zülcelal Hazretleri onların şükrünü sınamak istemiştir. Belaen hasena kelimesini ecran azimen diye tefsir etmiştir müfessirler. Büyük ecir vermek suretiyle Allahü Teala müminleri sınamıştır, imtihan etmiştir Allahü Teala Hazretleri. İnnallâhe semi'un alim. Allahü Teala her şeyi, duaları işiten, insanların yakarışlarını duyan ve her şeyin hakikatini ve gerçeğini bilendir. Zâlikum ve ennallâhe muhinu keydil kafirin. İşte Bedir gazasındaki bu tecellilerle Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri kafirlerin tuzağını, hilelerini, planlarını bozmuştur, zaafa uğratmıştır Allahü Teala Hazretleri. İn testeftihu fekad ca'ekumul feth. Ey kafirler, ey müşrikler, siz Allah'a dua ederek Allah'tan nusret ve zafer istiyordunuz. Eğer zafer istiyorsanız işte size zafer geldi. Yani burada tehekküm ile Cenab-ı Hak onlara hakaret ediyor. Siz zafer istiyordunuz ama size mağlubiyet yetişti, mağlubiyet erişti, mağlubiyetle karşı karşıya kaldınız. Allahü Teala'nın sevgili peygamberi ve müminler size galebe çaldılar, size üstünlük sağladılar. Şimdi siz müminleri ezerek bununla bayram yapmak istiyordunuz, sevinmek istiyordunuz fakat bunun yerini feryadu figan aldı. Üzüldünüz, sizin ölülerinize kadınlarınız matem tuttular. Yakararak, bağırarak, çağırarak ağlaştılar, sızlaştılar. Ve in tentehu fehuve hayrun lekum. Eğer küfürden ve inkardan, İslamiyete düşmanlıktan vazgeçecek olursanız bu sizin için çok daha hayırlıdır. Ve in te'udu ne'ud. Müslümanlara düşmanlık etmeye ve İslamiyete karşı gelmeye devam ederseniz biz de sizi kahretmeye devam ederiz. Ve len tuğniye ankum fiyetukum şey'en. Sizin cemaatiniz, kalabalığınız, maddi gücünüz size hiçbir fayda vermeyecektir. Velev kesurat, ne kadar çok olursa olsun.
Ve ennallâhe ma'al müminin. Allahü Teala Hazretleri müminlerle beraberdir. Allah'ın nusreti ve yardımı daima müminlerle beraberdir. Ya eyyühellezine amenu. Ey müminler, ey iman edenler. Eti'ullâhe ve rasûleh. Allah ve Resulüne itaat ediniz. Onların emirlerini dinleyiniz. Ve lâ tevellev anhu. Allah'ın ve Resulünün emrinden yüz çevirmeyiniz. Ve entum tesme'un. Hakikatleri ve gerçekleri işittiğiniz halde Allah ve Resulünün emirlerine karşı gelmeyiniz. Ve lâ tekûnû kellezîne kâlû semi'nâ ve hum lâ yesme'un. İşittik dedikleri halde işitmeyen, işitmedikleri halde işittik diyenlerden olmayınız buyuruyor. İşitmedikleri halde işittik diyenlerden olmayınız. İnne şerrad devâbbi indallahi summul bukmullezîne lâ yâkilûn. Allah katında yaratılmışların, varlıkların en kötüsü, en şerlisi, işitmeyen, hakikat karşısında dilsiz kalan ve aklı olmayan kimselerdir. Aklı olmadığı halde işitme ve konuşma imkanına sahip olmayanlardır. Gerçeği duymayan, hakkı söylemeyenler Allah katında yaratılmışların en kötüsüdür. وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Allahü Teala onların <clears throat> işittikleri takdirde bundan faydalanacaklarını bilseydi onlara gerçeği işittirirdi Cenab-ı Hak. Onlar hakikati işitseler bile onunla amil olmayacaklar, onun icabını yerine getirmeyecekler, gereğini yapmayacaklardı. Onun için Cenab-ı Hak onlara işitme nimetini ihsan etmedi. وَلَوْ esma'hum, Allahü Teala onlara işittirmiş olsaydı eğer, letevellev ve hum muridun. Onlar yüz geri tamamen karşı gelerek İslamiyet'e cephe alarak geri dönerler ve onu kabul etmezlerdi. Ya eyyühellezine âmenü istecîbû lillahi ve lirrasûli. Ey müminler, Allah ve Resulü İzâ de'âkum limâ yuhyikum, sizi size hayat verecek, sizi diriltecek, sizi dünyada ve ahirette kalp uyanıklığına ve gerçek manada gönül uyanıklığına kavuşturacak olan imana davet ettikleri zaman, sizi mümin olmaya çağırdıkları zaman onların davetine icabet edin.
Onların çağrısına uyun. Onların sesine kulak verin. Peygamber aleyhissalatü vesselamın Allah, Allah'ın yoluna sizi çağırması halinde onun davetini kabul ediniz. Ne söylüyorsa, nereye çağırıyorsa oraya gidiniz. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri'nin bahtiyar kulları Allah ve Resulüne icabet edenlerdir. Ona cevap verenler, o davete uyan kimselerdir Allahü Teala'nın sevgili kulları. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ اِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. İyi biliniz ki Allahü Teala Hazretleri kuluyla kalbi arasına girer, perdedir Allahü Teala Hazretleri. İnsan eğer gerçekten inanmaya layık ve müstait ise, kabiliyetli ise, onun sıfatları elverişli ise, inanmak suretiyle insanlara Allahü Teala'nın yoluna faydalı olacaksa, Allahü Teala inattan ve temerrütten kurtulmuş ise o kimseye iman nasip eder Allahü Teala. Onunla küfür arasına bir perde koyar. Kalbiyle inkar arasını perdeler ve onu küfürden muhafaza eder Cenab-ı Hak. Eğer böyle değilse inatçı ve Allahü Teala'ya karşı gelen, kendini beğenmiş bir kimse ise o takdirde Allahü Teala imanla o kulun kalbi arasını perdeler Cenab-ı Hak. Bunun içindir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Allahü Teala'nın kalpleri halden hale çeviren, kalplere istediği ve irade ettiği temayül ve arzuları bahşeden Allahü Teala'ya hitaben Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik diye dua etmiştir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, benim kalbimi dinin üzerinde sabit kıl, dininden ayırma diyerek Cenab-ı Hakk'a dua etmiştir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri. İşte bu ayeti kerimede de Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Kişiyle kalbi arasını perdeler Cenab-ı Hak. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri kalplerimize iman nasip etsin. Cenab-ı Hak imanla bizim kalbimiz arasına perde koymasın ve bizi imandan mahrum bırakmasın Cenab-ı Hak. Ve ennehu, ve iyi biliniz ki Allahü Teala ileyhi tuhşerun. Dönüş onadır. Onun huzurunda toplanacaksınız. Onun huzurunda hesap vermek üzere bir araya getirileceksiniz.
Vettekû fitneten la tusibennellezîne zalemû minkum khâssa. Öyle bir masiyetten, öyle bir günahtan, öyle bir isyandan sakınınız ki bu isyanı yapanların cezası, bunun cezası ve vebali sadece ve sadece bu zulmü, bu günahı işleyenlere mahsus kalmaz. Sadece onlara münhasır kalmaz. Burada fitne kelimesini tefsir alimleri masiyet olarak, Allah'a isyan ve günah olarak tefsir etmişlerdir. Burada fitnenin dokunması, isabet etmesi ise fitnenin vebali manasında. Yani burada bir nevi hazif vardır. Yani bu fitnenin vebali, bunun günahı, bunun neticesi la tusibennellezine zalemu minkum khassa. Sizden sadece ve yalnız zalimlere mahsus kalmaz. Sadece onlara münhasır kalmaz. Bütün herkesi kuşatır, herkese şamil olur Allah korusun. وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. İyi biliniz ki Allahü Teala azabı çok şiddetli olandır. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Onun için müminler <clears throat> kötülük yapanları gördükleri zaman güçleri yettiği nispette o kötülüğe mani olacaklardır. Mani olmamak ileride o fitneden ve isyandan dolayı, kötülükten dolayı gelecek azaba müstahak olmaya sebep olabilir. Allah korusun. Allahü Teala Hazretleri bu suretle müminleri kötülüklerden her bakımdan kaçınmaya ve onlardan kaçındırmaya teşvik etmiştir Cenab-ı Hak.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez.
Huzura doğru Kur'an-ı Kerim tefsiri.